Evet, ünlü ünsüz herkesin tepkisiyle karşılaştı Günseli Kato. O tepkileri de tek tek ekrana verebilir miyiz arkadaşlar?
Evet.
Barkovizyon'a gelebilir mi? Hande Yener'in tepkisi vardı. Evet, Özge Ulusoy diyor ki doğurmadım ama tamım. Hatta böyle düşünenlerden fazlam olduğuna yemin edebilirim diyor. Hande Yener de kendisi doğurmuş ve hala eksik. Söylediğiyle çelişiyor. Bütünün hayrına bir açıklama değil, olmak isteyip olamayan anne adayları için ne kadar üzücü bir açıklama. Kalp kırmak meslek olmuş derken Deniz Baysal Yurtçu da oyuncu, günaydın güne kadın olmadığımı öğrenerek başladım diyor.
Evet.
Tabii çok esasında hakikaten talihsiz bir laf. Çünkü anne olamayanları çok yaralayan bir söz.
Evet.
Her kadın anne olmak ister ama onun koşulları, şartları oluşmamıştır. Belki elinde değildir. Belki çocuk yapacağı erkeği bulamamıştır. Çünkü herkesten de baba olmaz.
Olmuyor kesinlikle.
Evet.
Onu bulamamıştır. Herkesin belli sebepleri vardır anne olmamakta.
Sağlık problemi vardır.
Tabii.
Çalışmak zorundadır, maddi kaygıları vardır.
İstemiyordur. Anne olmak istemiyordur.
Ya da istemiyordur,
Ya da
Kendi
kendini
istemiyordur.
tercihidir.
Evet.
buna hazır hissetmiyordur. Fakat hani anne olup eksiklik falan, bu zaten çok çirkin, pek kaldırılamaz bir laf. Hayattaki en büyük mertebemiz anne ya da baba olmak mı?
Hayır.
Mertebe denilen şey nedir yani?
Hayır, değil tabii ki değil.
Ya da kadını kadın yapan çocuk mudur, eş midir yani?
Öyle çok şey
Evet.
yok. Değil.
Gerçekten
Gelebileceğimiz en büyük mertebe bence insan olmayı
insan
İnsan olmak.
becerebilmek. Suret, yani görüntü olarak insanız hepimiz ama <laughs> olamayanlar da var yaşarken. En büyük mertebe o olmalı zaten. Anne baba değil yani. Anne baba olmak değil. Çok kutsal, çok güzel bir şey ama birçok kadını da çok incitici.
çok yaralayıcı.
Ben sanatla uğraşan insanların konuşurken laflarına çok daha özenli, çok daha dikkat edici, bizlerden hep 3 adım önde olmasını dileyen kişilerden biriyim.
Aynen ben de öyle.
Ama sanatına saygı duyduğun insan yarın öbür gün gelip çok kırıcı laflar edip kendini de ayrı bir mertebeye yükseltiyorsa bilmiyorum.
Ya şimdi hep derler ya, sanatçıların algısı açıktır. Sanatçılar hassas insanlardır. İşte halkın sorunlarına yabancı değillerdir. Halktan kopuk değillerdir.
Bir cümle ederken düşünür, empati.
Empatileri çok yüksektir. Şimdi buraya bakıyoruz.
Tabii empati çok yüksek olması lazım. Yani onun çocuğu olamasaydı gene bu sözleri kullanacak mıydı diye bir empati kurup düşünmesi gerekiyor.
Ne yapar? Çok talihsiz bir açıklama olmuş.
Tabii.
Bence özür dilemeli diye düşünüyorum. Konuyla ilgili bir açıklama.
Hele de kadınlar konusunda çok hassas olan bir isim ve sanatçı diyoruz. Adının önünde sanatçı. Hani herhangi bir ünlü değil, ünlümsü değil.
Evet.
Sanatçı, Türkiye'yi yurt dışında da temsil etmiş biri.
Temsil eden önemli bir sanatçı.
Evet.
Evet, o ayrı mertebe, mertebe başka bir şey yani.
Günseli Kato'ya bir tepki de efendim Nilgün Belgün'den geldi. Ona da kulak verelim.
Evet, Günseli Kato'ya bir tepki de Aylin Coşkun'dan geldi. Aylin son yıllarda en büyük hayali, en büyük çabası evlat sahibi olabilmek ve ard arda gördüğü tedaviler nedeniyle zaman zaman psikolojisi de bozuluyor. Kolay değil. Şu an telefon attığımızda <clears throat> o da bir şeyler söylemek istiyor. Aylin, sesini dışarıya aldık. Günaydın.
Günaydın canım.
Evet, senle konuştuk da ne diyorsun bu sözlere, Günseli Kato'nun sözlerine?
Yani konu çok hassas ve nereden başlamak gerektiğiyle ilgili çok dikkatli konuşmak <laughs> lazım. Ben o gün bu haberi duyduğumda ve siz beni aradığınızda ben çok ağladım.
Evet, ağladım.
Gerçekten çok ağladım. Yani bir kadının kadına yaptığı zulümdür. Ben 3 yıldır hiç nefes almadan çocuk sahibi olmaya çalışıyorum. Bakın hiç kimse Allah'tan daha büyük değil.
Tabii.
Eğer birisine Rabbim bir evlat nasip etmiyorsa bunun mutlaka bir nedeni vardır.
Evet.
Ve şimdi ben güçlü karakterde bir kadınım. Gerçekten güçlüyüm. Fakat evinde gücü olmayıp da kaynanasından, kocasından sırf çocuğu olmuyor diye üzerine kuma getirilen kadınlar var.
Evet.
Eziyet gören kadınlar var. Siz biliyor musunuz ki o çocuk tedavilerinde bizim kullandığımız iğneler, hapların bizim psikolojimize, ben size şimdi 3-4 tane resim atarım. Benim o yüzümün, elimin, ayağımın, vücudumun ne hale geldiğini fotoğraflarını atarım. Oturur ağlarsınız. Ben diyorum ki 20 kilo aldım bu 3 yıl içerisinde bu tedavilerden. İnsanlar diyorlar ki ya bir spor yapmadın mı? Yapamadım çünkü popomun üzerinde 3 kat inip çıktım ben. Çünkü ayaklarım ve dizlerim tutmadı benim. Ve böyle insanlar anne oluyorlar. Allah'ın takdiridir bu da. Ama bu konuşmalar gerçekten eğer ben Allah'ın sevgili bir kuluysam hakkımı bu kadına helal etmiyorum. Kim olduğunu da bilmiyorum. Öbür dünyada hakkım için ve bir sürü anne olamayıp benim gibi bir sürü eziyet çeken, kaynanasından, kocasından, ondan bundan eziyet, psikolojik şiddet gören ve bunun gibi insanların kendilerini eksik hissettirdiği bütün kadınların da böyle tiplere haklarını helal etmemelerini istiyorum. Öbür dünyada böyleleri peşimizden koşsun. O zaman ben de ayrıştırayım kadınları. Tipine bak ablacığım, sen anne olmuşsun, ne kadar utanç verici diyebilirim.
İstediğini söyleyen istemediğini işitir arkadaşlar. Bu çok hassas bir konu. Aynı ayrıştırmak gibi. Sen açıksın, sen kapalısın, sen doğuruyorsun. Herkes anne olmak zorunda değil. Ben isteyip olamayanlardanım. Her ki bu dünyaya biz kadınlar çocuk doğurmaya gelmedik. Bu bizi güçsüz yapmaz. Ama bunun gibileri dangalak yapar.
Evet.
Kültür böyle bir şey değil, okumak böyle bir şey değil, ressam olmak böyle bir şey değil. Hayvanın da patilerine, hortumuna fırça sıkıştırıyorsun, resim yapıyor. Bu bir özellik değil. Kalp kırmamak bir özellik, zeka bir özellik, iyi kul olmak bir özellik. Bu kadar. Herkes bu dünyadan 2 gram pamukla gidecek. Kimse bunu unutmasın. Ve Ceyda Düvenci'yi de büyük bir şiddetle kınıyorum. Sunucu olmak ve televizyon sunuculuğu ve bir programı idare etmek de bu değil. Oradan onay veriyor kafasıyla. Sen bu kadınların ne yaşadığını biliyor musun? Oraya çıkıp oturmayacaksın öyle. Ki çok severdim ben Ceyda Düvenci'yi. Onaylıyor kafasıyla. Ne oldu anne oldunuz? Ne oldu? Bak şu an sizi ses tonumla bile aşağılıyorum. Ne oldu? Program yöneticiliği bu değil. Sen orada oldu gaf yaptı diyelim. Dilin kemiği yok. Ben de yapabilirim şu an. Küfür edebilirim. Ama sen diyeceksin ki ya öyle demeyelim de biz. Hani çok dertli. Şunu demiş işte bilmem ne nedenlerinden olamamış. Ya sen bugüne kadar çocuğu olmayan bir sürü insanı ayrıştırdın bir kere. Geçeceksin o işi. Bunun bir geri dönüşü yok. Bu çok üzücü bir durum. Bakın çok üzücü bir durum. Bu gerçekten bu kadar psikolojik yıkım. Siz zannediyor musunuz ki anne olamayanlar evladını seven bir bebek fotoğrafı gördüğünde, öpen bir video gördüğünde içi yanmıyor, sızlamıyor? Öyle mi düşünüyorsunuz? Ya daha konuşurum, çok konuşurum da gerek yok. Ben sadece gerçekten benim gibi kırılmış bir sürü insan adına konuşuyorum. Ben bunu siz bana attığınız söylediğinizde inanamadım sadece.
Hı hı. Evet.
Bu dönemde, bu devirde, bu kadar çağdaş bir dönemde birinin bu kadar büyük bir lafı nasıl ettiğine inanamadım. Sonra siz bana şeyleri attınız, görüntüleri, şeyleri, konuşmaları.
Evet.
Ya ağladım, arabada gidiyordum, hüngür hüngür ağladım.
Evet.
Ben gerçekten bu kadına bu dünyada hakkımı helal etmiyorum. Bir hakkım varsa ben kulum. Beni ağlattığı için hakkımı helal etmiyorum.
Evet. Peki Aylin.
Peki.
O
Çok teşekkür.
Aylin.
sadece çocuk doğurmuş, o anne olamamış. Bir anne, bakın anne olmak alttan ben çıkardım. Tarlaya atanı da var, öldüreni de var. Anne böyle olunmuyor. Anne başkasının evladını kırmamakla olunur. Dikkat edin.
Evet.
Doğru.
Doğru.
Sen bir başkasının evladının canını acıtıyorsan Bu kadar basit. Bebekleri görüyorlar, başka hayvanlar emziriyor ya. Annelik bu. Anneliği doğurmakla karıştırmayalım.
Evet.
Bu kadar.
Peki Aylin.
Peki Aylin. Çok teşekkür ederiz yayına katıldığın için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ ol Mersin.
Çok öpüyorum.
Sağ ol.
Biz de sen.
Günseli Kato'ya da cevap hakkı doğuyor. Dilerse yayınımıza bağlanabilir.
Bağlanabilir. Evet.
Belki üzdüğü kadınlardan da özür dilemek isteyebilir.
Evet.